2010 model Hyundai Matrix aracımız 1.5 dizel hız sabitleyici montajı yaptık. Belki Türkiye'deki ilk araç olabilir bu. Yerimizi öncelikle söyleyeyim. Ya Karabük, Bolu, Düzce, Sakarya yerlerinde belli talep yoğunluğuna göre gelip montaj hizmeti veriyoruz. Hız sabitleyici yani cruise kontrol, hızı sabit tutan sistem. Kumandamız burada. Şimdi bir kontağı açıp kısaca bir tanıtalım. Birazdan da yol testi yapalım. Kontağı açtığımızda bir 3 saniye kadar LED'imiz yanar. Hızımız 30'dan sonra set eksiye basarsak hızımızı sabitleriz. İstersek set artı yaparak artırabilir, set eksi yaparak hızı düşürebiliriz. Şuradaki tuşa kısa basarsak da iptal olur. Yine frende ve debriyaja basınca iptal olur. Orijinal gibi çalışır. Tek farkı göstergede cruise ışığı yanmıyor. Onu da şuradaki ledle tamamlıyoruz. Aynı zamanda sistemde sürüş modları var. Piyasada daha çok işte pedal box, pedal commander gibi bilinen gaz tepkisi cihazları. Şuradaki tuşumuza basılı tuttuğumuzda bakın led iki kez yandı. Araba şu an spor, spor modda. Yani gerçekten gaz tepkileri şu an 1.5 motor değil. Atıyorum bu araç 110 beygirse 110 beygir gibi değil 150 beygir gibi bir his veriyor. Gerçekten çok atikleşiyor, bir yazılım yapmış gibi. Bir kez daha basarsak buradaki led 3 kez yanarsa da Eco moda geçiyor. Tam tersi araba artık 1.5 değil de 1.0 gibi gitmek istemiyor. Kar modu diyoruz. Buzlu yollarda kaymasın diye kullanılabilir. Şimdi otoyola çıkıp yol testimizi yapalım. Şimdi aracımızda yol testi yapacağız. Bir modumuza bakalım öncelikle. Evet, normal moddaydı. İki kez yandığında spor mod oluyor. Şimdi videolarda bunu çok gösteremiyoruz ama süren kişi anlıyor yani. Bir arabada mutlaka bir çeki artışını görüyor. Yani bunu devirden az çok şöyle gösterebiliyorum. Çok hızlı bir şekilde araba yüksek devri buluyor. Yani bakın saniyeler içinde zaten koltuğa yapıştırma hissinden de anlaşılıyor. Yani isteyen kullanabilir, isteyen kullanmaz. Bu sistemin içinde olmak durumunda. Hızımız 30'u geçtikten sonra da setleyip hızı sabitleyebiliyoruz. Şimdi basacağım. Bakın ayağımı da gazdan çektim. Işık yandı. Şöyle gaz vermeden arabamız yaklaşık 55-58 civarı bir hızda sabit gidiyor. İstersek koldan hızlandırabiliyoruz. Çalışması aynı orijinal mantıkta. Araç sahibi abimize tekrardan hayırlı olsun. Frene basınca iptal olur. Hız düşmeye başlar. Tek bir tuşla yine eski hızına geri çağırabiliriz. Herkese kazasız belasız sürüşler.